Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Makedonya Meydanı'ndan havaalanına otobüsle nasıl gideceğinizi anlatacağız. İlk olarak Makedonya Meydanı'na geldiğinizde köşede bulunan T-Mobile'ın bulunduğu sokağa gireceksiniz. Okla da görüyorsunuz. Sokağa girdikten sonra burada çok güzel oteller var. Bunlar görmüş olduğunuz gibi bir geminin içinde hem de restoran. Bu yoldan dümdüz aşağı iniyorsunuz. <laughs> Bu arada reklam yapmış oldum ama çok güzel. Bu yoldan dümdüz aşağı iniyorsunuz ve Holiday Inn isminde bir otel var. Onun önü bir durak arkadaşlar. İnternette görmüşsünüzdür. Bizde İstanbul'da genellikle şöyle oluyor. dokuzda bir yerde kalkıyorsa dokuz buçukta başka bir yerden kalkıyor otobüs. Burada o şekilde değil ve internet sitesinde bir tane tarife veriliyor. Bunu merak ettim. Video içinde de size göstereceğim. Örneğin dokuzda Hotel Holiday'in önünden kalkan bir araba dokuzu dört geçe ya da beş geçe diğer durakta oluyor. Bu nedenle tek saat vermişler. Kesinlikle otobüs, e, beklemiyor arkadaşlar. Ben bunu internette de okudum. Bizim de başımıza geldi. Daha erken kalktı bir iki dakika. Onun için on beş dakika önce orada olmanızı tavsiye ederim. beş dakika kala geldi. Şimdi Holiday Inn'in önüne geldik. Holiday Inn'in önünden yolun karşısına geçeceğiz. Büyük bir durak beklemeyin. Sadece bir tabela var. Tabelada Airport yazıyor. Buradan biniyorsunuz. Fiyat konusunda iki yüz dinar yaklaşık olarak üç buçuk avroya denk geliyor. üç üç buçuk avro. Ama siz, e, iki yüz dinar vermek yerine euro vermek istiyorsanız dört euro gibi bir parayla oraya gidebiliyorsunuz. Biz dinar kullanmanızı, denar deniliyor hatta. Denar kullanmanızı tavsiye ederiz. Bir kişi iki yüz denar. Peki taksiyle gitmek istersem nasıl gidebilirim? Biz birkaç Türk'le karşılaştık orada. Bize yaklaşık olarak on beş avro gibi bir fiyata götüreceklerini söylediler. Yani dört kişiyseniz taksiyle gitmeniz daha mantıklı olur. Havaalanında baktığımızda şehir merkezinin otuz beş avro olduğunu gördük. otuz otuz beş avro. Ama şehir merkezinden on beş avro gibi bir fiyata götürüyorlar. wtransporter nokta com sitesinden her gündeki saate bakabilirsiniz. Günlerin saatleri değişiyor. Pegasus'la biz geri döndük Türkiye'ye. Pegasus'ta rahatlıkla yetiştik. Hatta yorumları okuduğumda şöyle dediler. Pegasus'a göre ayarlanmış uçuşlar dediler. Evet, biz çok rahatlıkla yetiştik. Bakın ikinci durağa geldiğimizde otobüsten çektim. Yaklaşık olarak biz yirmi dokuz geçe oradan kalktık. yedi otuz ikide de bu durakta olduk. Bu durak terminal arkadaşlar. Otobüs terminali. Belgrad'dan geldiğimiz, Üsküp'e geldiğimiz terminalde burasıydı. İkinci durak da burada. Yani siz tarihi verilen, saati verilen o tabloya, timetable'a baktığınızda o saatte iki durakta da olmanızı tavsiye ederiz. Hani orada daha geç binerim gibi düşünmeyin. O saatte olun. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.